Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli izleyicilerimiz, Bilecik Müftülüğü tarafından hazırlanan Çevrim İçi Aile Sohbetleri programının yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde dinimizin affedici olmaya yönelik teşvik ve uygulamalarından bahsedeceğiz. Malumunuz dinimizi yaşamada sözlü, fiili örneğimiz Hazreti Peygamberimizdir. Dolayısıyla affedicilik konusunda asr-ı saadet dediğimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı dönemden örneklerle işleyeceğiz. Hudeybiye Anlaşması'nı bozan Kureyşlilerle karşı karşıya gelmek artık kaçınılmaz olmuştu. Allah Resulü Medine'deki sahabilerine Mekke'ye sefer için hazırlanma talimatı vermişti. Düşmanın hazırlıksız yakalanması için de sefer hazırlıkları gizli tutulacaktı. Ancak bu sırada Hatib bin Ebu Beltea isimli bir sahabinin yapılan hazırlıkları Kureyşlilere bildirmek üzere bir haberciyle gizlice mektup gönderdiği öğrenildi. Haberci kısa süre içinde yakalandı ve Hatip Allah Resulü'nün huzuruna getirildi. Bir zamanlar onunla beraber Medine'ye hicret etmiş, Bedir ve Hudeybiye'de canı pahasına onun yanında mücadele etmiş olan Hatip şimdi bir ihanetin eşiğindeydi. Resul-i Ekrem niçin böyle davrandığını sordu arkadaşına. Hatip ise Mekke'deki yakınlarını himaye edecek, kendisinin olmadığını Kureyşleri minnettar bırakmak suretiyle akrabalarının hayatını korumayı amaçladığını söyledi. Asla dininden dönmediğini de ilave etti sözlerine. Allah Resulü söylediklerinin doğruluğuna inanarak onu bağışladı. Daha sonra İslam ordusu Mekke'ye doğru yola koyulmuştu. Müslümanlar birkaç küçük direniş dışında ciddi bir mukavemetle karşılaşmadan şehre girmeye muvaffak oldular. Resulullah başında siyah sarığı, devesinin üzerinde Fetih Suresini okuyarak çok sevdiği halde ayrılmak zorunda bırakıldığı kutulu şehir Mekke'ye giriyordu. Bu sırada kendisine bahşettiği bu büyük fetih karşısında da Rabbine karşı gönlünde hissettiği derin saygının etkisiyle başını öne eğmekten kendisini alamıyordu. Nihayet Allah Resulü kalabalık bir grupla Mescid-i Haram'a ulaştı. Kabe'yi tavaf edip iki rekat namaz kıldı. Bu arada bütün Mekke halkı Kabe'nin etrafında toplanmış, merakla onu beklemekteydi.
Tavafını bitiren Nebi, Kabe kapısının eşiğinde durdu ve kapının sövelerini tuttu. Karşısında sıralanmış olan kalabalığa baktı. İnsanları İslam'a davet etmeye başladığı günden bu yana kendisine türlü eziyetler etmiş, canına ve malına kastetmiş olan Mekkelilerin hayatı şimdi onun iki dudağı arasında çıkacak söze bağlıydı. Artık onlardan geçmişin hesabını sormasına ve intikam almasına hiçbir şey engel olamazdı. Şöyle seslendi onlara: Ey Kureyşliler! Şimdi benden size nasıl davranacağımı bekliyorsunuz? Mekkeliler başlarını önlerine eğerek cevap verdiler. Senden iyilik bekliyoruz. Çünkü sen asil bir kardeş ve asil bir kardeş oğlusun. Resul-i Ekrem, o halde tıpkı Yusuf peygamber gibi ben de bugün size kınama yok. Allah sizi bağışlasın. O merhametlilerin en merhametlisidir diyorum. Dedi ve ekledi. Haydi gidin, hepiniz serbestsiniz. Bu soylu davranış karşısında kalpleri kin, nefret ve düşmanlık duygularından arınan Mekkeliler, İslam'a girmekte tereddüt etmediler. Eski düşmanlar bağışlanmanın sevinciyle artık yeni kardeşler haline gelmişlerdi. Hani sizler birbirinize düşmanlar idiniz de o kalplerinizi birleştirmişti. İşte onun bu nimeti sayesinde kardeşler olmuştunuz. Allah Resulü kendisini bir kuyunun dibinde ölüme terk eden kardeşlerini bağışlayan asil peygamber Hazreti Yusuf gibi kendisine ve müminlere yıllarca eziyet eden Mekkelilere af kapısını açarak kötülüğe iyilikle karşılık vermişti. Nefret sevgiye, küfür de imana dönüşünce dost düşman farkı silinip gitmişti. İyilikle kötülük bir olmaz. Kötülüğü en güzel bir şekilde sav. Bir de bakarsın ki seninle arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sıcak bir dost oluvermiştir. Affetmek aslında tam da böyle bir şeydir. Affetmek demek silmek demektir. Kini silmek, intikamı silmek, hıncı silmek, suç ve hataları bağışlamak belki onları ortadan kaldırmaz. Ancak öfke ve husumeti ortadan kaldırır. Kusur ve kabahatleri affetmek belki onları unutturmaz ama nefret ve intikamın izini siler. Tüm düşmanlarını bağışlayan Allah Resulü'nün dahi bağışladığı halde yaptıklarını unutmadığı kimseler vardı. Amcası Hazreti Hamza'yı şehit eden Vahşi'yi affetmiş fakat ona mümkünse kendisiyle yüz yüze gelmek istemediğini söylemişti.
İnsanları bağışlamak aslında ne hataları görmezden gelmek ve kabullenmek ne de gururunu ayaklar altına almak anlamına gelir. Hataları affetmek suretiyle insan esasen kötülüğü kötülük, öfkeye şiddet, kine kin eklemeyi reddeder. Nefret ve intikamı kötülere bırakır. Öfkelerinin esiri olmuş kişileri bir de kin ve nefretin ateşiyle yakmak istemez. Bir defasında Hazreti Ayşe Allah Resulüne başındaki miğferin kırıldığı, yüzünün kanlara bulandığı ve dişinin kırıldığı Uhud gününden daha sıkıntılı bir günün olup olmadığını sormuş. Peygamberimiz de Taif dönüşünde yaşadıklarının hayatının en ıstıraplı ve unutulmaz anları olduğunu söylemişti. Taifliler kendilerini İslam'a davet için gittiğinde Allah Resulü ile alay etmiş ve ona hakarette bulunmuşlar. Hatta geçip gideceği yolun iki yanına oturarak attıkları taşlarla onu yaralamışlardı. Ellerinden kurtulduğu zaman mübarek ayaklarından kanlar akıyordu. Bir ağacın dibinde biraz dinlendikten sonra ellerini göğe kaldırarak halini Yüce Allah'a arz etti. Bu sırada gökte bir bulut içinde Cebrail'i gördü. Cebrail aleyhisselam Allah'ın onun duasını işittiğini, onlar hakkında ne dilerse yapması için dağlar meleğini gönderdiğini söyledi. Dağlar meleği ise Hazreti Peygamber'e selam verdikten sonra iki büyük dağı zalimlerin başına geçirebileceğini bildirdi. Buna mukabil Hazreti Peygamber hayır, bilakis ben Allah'ın onların soyundan sadece kendisine kulluk edecek bir neslin çıkarmasını ümit ederim dedi. Kavmi tarafından benzer bir zulümlere maruz kalan fakat yine de Allah'ım kavmimi bağışla çünkü onlar bilmiyorlar diyen önceki bir peygamber gibi Resul-i Ekrem de Taifler için Allah'tan af dilemişti. O gün Resul-i Ekrem'in onları bağışlaması on iki yıl gibi kısa bir süre içinde meyvesini verecek. Taifler Medine'ye bir heyet gönderip kendi istekleriyle İslam dinini kabul ettiklerini bildireceklerdi. Mümin bir başkasını bağışlaması esasen bağışlamayı çok seven Yüce Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmanın bir gereğidir. Nasıl ki Rabbimiz adalet ve iyiliğinin bir gereği olarak kullarını bağışlıyorsa, kullar da Rablerinin bu ahlakından nasiplenmek için elinden geleni yapmalıdırlar.
Dolayısıyla Allah'ın kendisini affetmesini isteyen kendisi de başkalarını affetmelidir. Yoksa Allah'ın sizi bağışlamasını arzu etmez misiniz? Kur'an-ı Kerim'de bir kötülüğün karşılığı onun gibi bir kötülük, yani ona denk bir cezadır. Ama kim affeder ve arayı düzeltirse onun mükafatı Allah'a aittir. Şüphesiz o zalimleri sevmez buyurulmuştur. Allah af isteğiyle kusurları siler, Gafur ismiyle günahları affeder, Settar ismiyle hataları örter. İnsanoğlunun başına gelen bütün musibetler kendi yaptıkları yüzünden olsa da Rabbimiz pek çoğunu affeder. Çünkü onun bağışlaması bol, mağfireti sonsuzdur. Eğer yaptıkları yüzünden insanları hemen cezalandırmış olsaydı Allah yeryüzünde hiçbir canlı varlık bırakmazdı. Fakat o kullarına belirlemiş bir süreye kadar mühlet verir. Affetmeyi çok seven Rabbimiz kendisine şirk koşulmasının dışında tüm günahları bağışlayabilir. Bu yüzden günah işleyerek haddini aşan kullarından kendi rahmetinden ümit kesmemelerini ister. Onları rahmetim gazabımı geçmiştir diye müjdeler. Kendilerine açık mucizeler gösterdiği halde buzağı tanrı edinen İsrailoğullarını Uhud Savaşı'nda şeytana aldanıp yerlerini terk eden sahabileri bağışlayan Allah, iman edip salih amel işleyen kullarını da muhakkak affeder. Allah Teala son elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin affedici olmasını istemişti. Bu yüzden hataları bağışlamak Resul-i Ekrem'in en belirgin vasfıydı. Resulullah'ın nasıl bir ahlaka sahip olduğu sorulduğunda şöyle demişti Hazreti Ayşe. O kötü sözlü ve çirkin ağızlı değildi. Çarşı pazarda bağırıp çağırmaz, kötülüğe kötülükle karşılık vermezdi. Bilakis bağışlar ve hoş görürdü. Nezaketsiz davranışlar karşısında bazen hiddetlense de öfkesine hakim olarak affı seçerdi. Affetme konusunda elinden geleni yaptıktan sonra hala arzuladığı seviyeye erişemediğini düşündüğü zamanlarda ise Rabbine şöyle dua ederdi. Allah'ım, Muhammed ancak bir beşerdir. Her insanın öfkelendiği gibi o da öfkelenir. Eğer bir Müslümana haksız yere lanet okur, ağır konuşur, beddua edersem bunu onun için günahlarından temizlenme ve rahmet vesilesi kıl.
Ayşe validemizin ifadesiyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine yapılan hiçbir hususta intikam peşinde olmamıştır. Ama Allah'ın yasaklarının çiğnenmesi durumunda Allah için ceza verirdi, kendisinin canına kastedenleri dahi tereddütsüz bağışlardı. Mesela Zat-ı Rika seferinin dönüşünde bir ağacın altında dinlenirken ağacın dalına astığı kılıcını alarak kendisini öldürmeye yeltenen Gavres bin Haris isimli müşrik bedeviyi hiçbir ceza vermeden salıverdi. Yine Hayber'de Yahudi bir kadının kendisini öldürmek maksadıyla hediye ettiği zehirli koyun etini yedikten sonra zehrin farkına varınca kadını bağışladı ve onu öldürmek isteyen sahabilerine engel oldu. Peygamberliğinin ilk yıllarında Mekke'de panayırları dolaşarak insanları İslam'a davet ederken kendisine son derece kaba davranan ve ağır hakaretlerde bulunan Hanife oğulları kabilesinin lideri olan ve yıllar sonra Şam'dan memleketine dönerken Müslümanlar tarafından yakalanarak Medine'ye getirilen Yemame reisi Sümame bin Usali affetti. Hudeybiye Anlaşması öncesinde Mekke yakınlarında beklerken kendisini ve ashabını öldürmek için bir sabah vakti Tenim'in dağlarından ansızın üzerlerine baskın yapan ancak maksatlarına ulaşamayıp esir alınan Mekkeli seksen kişiyi de affederek salıverdi. Resul-i Ekrem kendisi bağışlamayı şiar edindiği gibi insanlara da bağışlamayı tavsiye ederdi. Bir mümin kabahatinden dolayı kardeşinden özür dilediğinde özrünün kabul edilmemesinin büyük bir vebal olduğunu söylerdi. Zira hatasını kabul edip özür dileme cesaretini göstermekte başlı başına bir erdemdir. Bir defasında huzuruna gelerek işlediği bir suçtan dolayı hizmetçimi kaç kez affedeyim diye ısrarla soran bir kişiye her gün yetmiş kere cevabını vererek bağışlamanın sınırı olmadığını ima etmiştir. Aslında Yüce Allah'ın kullarına karşı tavrı da böyledir. Peygamberimizin belirttiğine göre bir kimse günde yetmiş kere Allah'a tevbe etse yine de ısrar etmiş sayılmaz. Suç sahiplerini bağışlamanın, hatta can düşmanlarını dahi Resul-i Ekrem gibi gönül hoşluğuyla affedebilmenin elbet bir sırrı olmalıdır.
Aslında Allah Resulü bu sırrı kendisinin özel hizmetlerini yerine getiren çocuk yaştaki Enes'e fısıldayıvermişti. Bir gün şöyle demişti ona: Evladım, eğer kalbinde kimseye karşı hile olmadan sabaha ve akşama erişmeyi başarabilirsen bunu yap. İşte bu benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimi yaşatırsa beni sevmiş olur. Kim de beni severse cennette benimle birlikte olur. Resul-i Ekrem böylece affetme erdemine götüren biricik yolu tarif etmiş oluyordu. Zira kalbinde kin ve intikam duyguları bulundurmamayı kendine ilke edinen birisi için bağışlamak hiç de zor olmasa gerektir. Çünkü düşmanlık ve intikamın olmadığı yerde sevgi ve kardeşlik egemen olacak. Zamanla yıpranabilecek ilişkilerde af ile yeniden tamir edilecektir. Nitekim Peygamberimiz kendisini öldürmeye yeltenen Sümame'yi bağışladığında Sümame şöyle demiştir: Ey Muhammed! Vallahi yeryüzünde bana senin yüzünden daha sevimsiz bir yüz yoktu. Şimdi ise senin yüzünden bana bütün yüzlerden daha sevimli oldu. Vallahi benim için senin dininden daha sevimsiz bir din yoktu. Şimdi ise benim için bütün dinlerden daha sevimli oldu. Vallahi benim için senin şehrinden daha sevimsiz bir şehir yoktu. Şimdi ise benim için bütün şehirlerden sevimli oldu. İslam peygamberi bu yüzden ey Allah'ın kulları kardeş olun çağrısıyla müminleri kin ve intikamdan uzak durmaya davet eder. Allah'ın en nefret ettiği insanın husumette sınır tanımayan ve alabildiğine kindar kimse olduğunu hatırlatır. Husumeti sürdürmen sana günah olarak yeter uyarısında bulunur. Bizzat kendi adına öç almaktan uzak durarak da müminlere örnek olur. Affetmek, düşmanlık ve intikamdan vazgeçmektir. Affetmek aslında intikam arzusunu yaşattığı için adalete ve meşru bir cezaya intikam imkan tanır. Diğer yandan suçun ve suçluların bağışlanması insanlar arasında iyiliğin egemen kılınması için ne kadar önemliyse toplum düzeninin korunması ve adaletin tesisi için suçlara mukabil cezaların takdir edilmesi de o kadar hayatidir. Zayıfların uğradığı haksızlıkların hesabını güçlülerden sormayan bir toplum Allah katında da makbul değildir. Müminler bir haksızlığa uğradıkları zaman ona boyun eğmez, bilakis yardımlaşarak kötülüğün üstesinden gelir.
Hiçbir zaman şahsı adına ceza peşinde olmayan Resul-i Ekrem de Allah'ın yasakladığı şeyler hususunda ceza vermekten çekinmezdi. Zira af yolunu tutmakla emrolunan İslam peygamberi insanlar arasında adaletin tesis edilmesiyle de yükümlüydü. Tüm Mekkelileri bağışladığı fetih gününde İslam'a ve Müslümanlara düşmanlıklarıyla tanınan ve savaş suçlusu sayılabilecek olan bazı müşriklerin öldürülmesini emretmişti. Aynı şekilde İslam'a girdikten sonra masum insanları öldürüp hırsızlık yapan ve İslam'dan çıkan Ureyne kabilesine mensup kişilere de hak ettikleri cezayı vermişti. Ancak o kendisine arz edilen davalarda elden geldiğince bağışlayıcı olmayı teşvik eder, bağışlamada hata edilmesinin cezalandırmada hata edilmesinden daha iyi olduğunu söylerdi. Mümin bir haksızlığa uğradığında ya hukuk yoluyla suça denk bir ceza ister yahut affetme yolunu seçer. Resulullah'ın tavsiyesi de bu yöndedir. Suça mukabil denk bir ceza vermek adalettir. Ancak Kur'an daha üstün bir çıkış yolunu da ısrarla önerir. Bağışlayarak cezadan vazgeçmek, işte bu noktada affetme erdeminin adalet talebini geçtiği yerdir. Zira cezalandırmaktan vazgeçmek adaleti de aşan bir erdemdir. Affetmek bu yüzden zor ve fakat yapılmaya değer bir iştir. Bu sebeple affetmek muttakilere özgü bir erdemdir. Çünkü affetmek takvaya en yakın davranıştır. Resul-i Ekrem bir haksızlığa uğrayan müminin buna misilleme yapma hakkının olmadığını söyler. Zira misilleme yapmak hem toplumda kargaşa ve düzensizlik çıkarır, hem de haksızlığa uğrayan kişi suçluya kendi gördüğü zarardan daha fazlasını vermek suretiyle mazlum iken zalim durumuna düşebilir. O yüzden affetme kararı mağdurun kendisine veya yakınlarına suçluların cezalandırılması suretiyle, adaletin tahakkuku ise hukuki müesseselere verilmiştir. Resul-i Ekrem içini bir sıkıntı kaplayıp gönlü daraldığında Allah'tan günahlarını bağışlamasını dilerdi. Adeta kar ve dolu sularıyla yıkanmış bembeyaz bir elbise gibi kalbinin günah kirlerinden arınmasını isterdi. Günah anlamına gelen Arapça vizr kelimesi aynı zamanda yük demektir. Bu sebeple Allah kulunun günahlarını affettiğinde onun kalbinden günahı silmiş, yüreğinden yükünü almış gibidir.
İnsanları affetmek de tıpkı böyledir. Affetmek bir yandan kalbimizi öfke, husumet ve intikam duygularından temizler, bir yandan da bu kötü duyguların yüreğimizi kaplayan ağır yükünü hafifletir. Sıcak, sağlıklı ve olgun bir iletişim ortamını mümkün kılar. Ayrıca affetmek insanı güçlü ve saygın kılar. Çünkü Peygamberimizin ifadesiyle Allah affeden bir kulunun ancak şerefini arttırır. Ne kadar manidardır ki bağışlamak kelimesi dilimizde affetmek anlamına geldiği gibi karşılık görmezden vermek anlamına da gelir. Bağışlamak bir bakıma bağışta bulunmaktır. Affetmek suretiyle insan aslında gönül dünyasını kin, nefret ve düşmanlık duygularından arındırdığı için kendisine cezalandırmaktan vazgeçtiği için suçluya ve nihayet intikam peşinde koşmayıp huzursuzluğa sebebiyet vermediği için de topluma adeta bağışta bulunmuş gibidir. Kıymetli izleyicilerimiz, sohbetimize son verirken Rabbimiz Teala'dan bizleri affedicilik ahlakını kuşanan, ahirette de kendisinin affedicilikle muamele edeceği kullarından eylemesi niyazıyla sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Bir başka programda buluşmak dileğiyle hoşça kalınız.